İlnur Çevik, PYD, bu işin bir de referandum sonrası var. PKK'nın Suriye'deki kolları PYD ve YPG, Türkiye'deki referandum atmosferini istismar ederek ellerinde tuttukları Arap topraklarındaki varlıklarını güçlendirmeye çalışıyorlar. Bir taraftan Amerika ile Rakka'ya operasyon yapıp Kürt yayılmacılığını Suriye'nin derinliklerine götürürken bir yandan da Amerika ve Rusya'yı kullanarak hem Afrin'deki hem de Menbiç'teki varlıklarını daha kalıcı hale getirmeye çaba sarf ediyorlar. Amerika bize bir yıldır YPG Menbiç'ten çekilecek demesine rağmen adamlar hala orada ve biz buradan bir yere gitmiyoruz diye efeleniyorlar. Amerika kuvvetleri ise bize karşı onları koruma görevi üstlenmiş durumda. Bu arada YPG Rusları ve Esed güçlerini de El Bab'daki güçlerimizle Menbiç arasına yerleştirip kendilerine ek koruma sağladılar. Bu arada Afrin'deki YPG bölgeye daha da derinlemesine yerleşmek için büyük çaba sarf ediyor. Hatta Rusların kendileriyle içli dışlı olduklarını göstermek için Ruslar burada üs kurdu ve Rus zırhlı araçları bizi koruyor gibi algı operasyonları yapıyorlar. Neticede YPG ve PYD bölgede Arap topraklarına çöreklenip buralarda genişliyorlar. Amerikalılarsa YPG güçleriyle Rakka operasyonu yapacaklarına dair söylentileri güçlendirecek işaretler vermeye devam ediyorlar. Önce bölgeye Amerika topçu birlikleri getirildi, şimdi de Rakka bölgesine Amerika uçakları YPG unsurlarını havadan indiriyorlar. Yani Amerika Rakka'da YPG ile macera arayacak. Kendi düşen ağlamaz. Bizim için problem YPG'ye verilen ve bir gün bize dönecek olan ağır silahlar. Bizim için önemli olan bölgenin ülkemize tehdit oluşturmaması. Bize tehdit oluşturan DAEŞ'ı sınırlarımızdan temizledik. Ama PKK, PYD ve YPG tehdit unsurları olarak Afrin ve Rojava'da varlıklarını sürdürüyorlar. Hatta PYD o kadar şımardı ki Hatay'da nöbet tutan askerimizi keskin nişancıyla şehit etti. Yani bunlar kaşınıyor. Türkiye, Afrin ve Kuzey Suriye'nin diğer bölgelerinde DAEŞ'e karşı olduğu gibi PKK'ya da karşı tedbirini alacaktır. 16 Nisan referandumundan sonra hesaplaşma vakti gelecek. İlnur Çevik, Yeni Birlik.